Merhaba canlarım. Umarım bugün daha da iyisiniz. Her gününüzden daha güzel bir gün olsun diyerek başlayayım bugünkü paylaşımıma. Kısır istedi canım. Hemen böyle bir bulguru ıslatıp sıcak suyla iki bardak bulgurumu ıslattım. Şimdi bunu böyle bir kenara çekeceğim. Sonra bütün kısır içlerimi hazırlayacağım. Şimdi bu kenarda böyle beklesin, bulgurum kabarsın. Kırmızı lahanayı böyle bir rendeledim, biber doğradım. Ondan sonra yeşilliklere geçeceğim. Salatalık, domates. Tamam. Çok az kaldı. Taze soğanlara sıra geldi.
Kek pişti mi bir bakalım. Alarm çaldı ama pişmiş sanırım. Bir tane daha deneyelim.
Bir daha.
Bence olmuş bu.
Evet. Olmuş, çıkaralım onu.
Kapatalım. Hı hı. Bunu. Ay, milföyler var.
Milföyleri koyacağız.
Milföyler pişecek. Unuttum. Keki çırptıktan sonra kızım milföy de yapmak istedi. Hemen şöyle milföylerimizi hazırladı. Bu arada bir çay koyarız. Çay da demlenir, sonra afiyetle yeriz. Of, buhar. Milföylerim hazır. Ay anneciğim ne çok kabarmışlar. Hmm, onları hemen çıkarayım şimdi. İkinci tepsiyi koyalım. Hemen şöyle kaseye alacağım. Bunlar burada soluklansın. Biz de bu arada yemeğe başlarız. Biraz daha var. Bir paketten yapmıştı. Milföylerin tamamını yaptı. Bugünümüz de böyle olsun. Evet. Ve milföylerimiz servise hazır. Evet, kekimizi çıkarıyoruz. Ah, elimdeydi birazcık şurasına. Ben yaptım şimdi çıkarırken. Evet. Olsun. Böyle arkadaşlar. Kekimiz harika görünüyor. Şuradan hemen bıçağı alayım. Şimdi keseyim mi, sofrada mı keseyim bilemedim. Şöyle yapayım hadi. Sizin için. Aslında buna pudra şekeri de çok güzel yakışır ama şu an daha ılık. Azıcık, azıcık soğusa daha güzel olacak. Ilık bir keke de bayılırım çayla, sütle, duman. Hmm. Şöyle alalım bakalım.
Ay ay ay. Vay vay vay. Vay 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 kızım, ellerin dert görmesin. Eline sağlık anneciğim, çok güzel. Çok güzel olmuş. Böyle cam kesme tahtamı da böyle e, tabak olarak <laughs> kullanmaya karar verdim. İlk kez burada kekte kullanıyorum bu ara. Böyle kekimiz de olduğuna göre hadi sofraya çaylarımızı dolduralım. Kısırımız, böreğimiz harika. Evet arkadaşlar. Tüm sebzelerimi doğradım. Evimde olanları. Domates, salatalık, charleston biber, maydanoz, taze soğan, havuç ve kırmızı lahana. Onlar hazır. Böyle bir kenarda dursun. Tavamda da büyükçe bir baş soğan. Şöyle geçeyim. Soğan, biber salçası, salça da kattım fakat bir tane de charleston biberi soğanla kavurdum. Daha bir lezzetli olduğunu düşünüyorum. Domates salçası, biber salçası ee, ve istediğim baharatlar var. Bir de kısırın tuzu. Kapım çaldı. Ben hemen koşup kapımı açayım. Oğlum dershaneden geldi. Kısır da tam vaktinde hazır oldu. Şimdi bu salçalı, soğanlı, biberli harcımı baharat olarak nane, karabiber, e, poy birazcık kattım. Bir tutam kekik, çok az. Öyle. Ve bunu kenara kaldırıyorum. Bir güzel bu salçalı harcı yedireceğim. Karıştıracağım. Ondan sonra sebzelerini en son ve bir iki tane de limon suyu sıkacağım. Nar ekşisi katmıyorum. Nar ekşim var ama nar ekşisi kattığım zaman şekerimi yükseltiyor nar ekşisi. Işık da hiç iyi gelmiyor burada ama o yüzden e, dileyen tabağında katıyor. Bizim <laughs> evde maalesef böyle. Ben şimdi bunu hızlıca karıştırayım.
Ondan sonra sebzelerini katalım. Bulgurumuzu karıştırdık. Şimdi ben sebzelerime biraz tuz ekeceğim. Onların da hakkını ben buradaki kaşığımı alıp ikisiyle karıştıracağım. Bir güzel bunları kendi aralarında harmanlayayım. Sonra tencerede karıştırmak zor gelebilir. Kendi içlerinde bir karışsınlar. Sonra bulgurumla karıştıracağım. Limonumu da sıktım, koydum. Ben iki tane sıktım ama bu sizin herkesin ağız tadına göre. Çayım da demlendi. Oğlum da geldi dershaneden. Şimdi afiyetle yeriz. Şimdi sebzeleri karıştırıyorum. Ve afiyetle yiyeceğiz inşallah. Sebzesi de çok bol oldu yalnız. Evet, kısırım hazır. Çok güzel oldu. Siz de bir görün. Bol sebzeli. Bu kadar yetsin. Ve kısırım. Yalnız size ışık iyi gelmiyor oradan maalesef. Şöyle tabağımı üstten de çekerim size. Görürsünüz, pul biber ekeceğim. Çayımla birlikte. Ay çok koydum ama. Evet arkadaşlar, kısırımız yakından göstereyim. Harika pul biberini ektim üzerine. Çayım demlendi demiştim. Çayımı da doldurayım. Çay kısır. Sofra kuruldu. Biz de akşam yemeği vakti. Bir bardak ılık süt içeyim dedim. Hemen ısıttım azıcık. Kahve mi yapsam diye düşünüyordum. Nescafe'mi, sonra dedim ki hayır, gece kahve içme Nurcan. Bir dilim kek keseceğim kendime. Şuradan bir pasta tabağı alayım. Yedik biz, erken yedik yemeklerimizi. Tekrar bir içim kıyıldı. Hemen şöyle bir çatal. Bir dilim kek alayım.
Üzerine bir tane biraz da çikolata katayım mı? Hadi katayım. Bir küçük kaşık alayım da. Şöyle çay kaşığıyla alayım. Üzerine şöyle bir parça. Bazen böyle keke reçel koyarım ben. Reçel de çok yakıştırırım. Reçelli de güzel oluyor. Hmm. Şöyle çukuruna hemen. İçeride oturayım. Hem sütümü içeyim, hem kekimi yiyeyim. Sizinle de bir güzel belki konuşuruz. Bir iki dakika. Hadi içeri geçelim. Gelin arkamdan. Geldiniz mi canlarım? Geldiniz mi? Hadi karşılıklı oturalım. Şöyle günümüzü değerlendirelim. Kızım odasında sporunu yapıyor. Günlük sporunu. Oğlum da yattı. Ben de sizlerle sohbet edip videomu kapatayım dedim. Kapanışını yapmadım ve gün içinde de konuşamadık. Öğle gibiydi herhalde. Öğleye yakın bir saatte. Hemen bulguru ıslattık sizinle. Arkasından yeşilliklerini doğradım. Üzerini kapattım, bıraktım bir kenarda hazır bir şekilde. Beklemeye başladım. Kızım evdeydi, geldi. Ee, oğlum en son dershaneden geldi. Ben e, kısırı yaptığımı söyleyince kızım da dedi ki bir kek çırpayım anne. Yanına bir kek olsun. Olur dedim. Keki çırparken de aklına milföy <laughs> gelmiş. Böyle bir e, altın günü tadında <laughs> e, şeyimiz vardı. Akşam yemeğimiz. Biraz erkence yedik bugün. Ondan sonra işte geç bir saatte şu an acıktım. Aslında hiç doğru değil ama kek de portakallı ve kakaolu. Çok güzel olmuş. Kahve mi yapsam? Ne yapsam? Yani böyle canım bir şeyler istedi. Ondan sonra hadi dedim süt. Kahve içmeyeyim şimdi akşam akşam belki etkiler. Arkadaki ışık sizi rahatsız ediyor mu? Kapatayım mı onu? Saçımı da açtım.
Eşimle konuştum. Eşim aradı, telefonla görüştük. Bana böyle bir hmm, aktardan bir bitkisel ilaç sanırım almış, temin etmiş. Birisinin önerisiyle, kullanan birisinin önerisiyle. Bu tiroidim için çok e, halsiz ve yorgun hissettiğimi söylüyordum kendime. Konuşmuş. E, o ilacı hazırlayan kişi de bunu içsin iyi gelir demiş. Bakalım. İçinde böyle bir sürü zencefil, işte çörek otu saydı. yedi sekiz çeşit böyle bitki karışık bir şeymiş. Geldiğinde getirecek. Onu merak ediyorum. Nasıl bir şey? Umarım iyi gelir. Böyle kendimi son zamanlarda halsiz hissediyordum ama geçen gün çok kötüydüm, bitkindim. Bugün biraz daha iyiyim. Ama hiçbir şey yapmıyorum. Bu led ışığının motoru size ses yapabilir. Ben onu bir kapatıp geleyim. Şunu aç. Akşam otururken bazen onu açıyorum. Böyle loş ışık güzel oluyor. Böyle bitkisel ilaçların etkisi ne olur? Böyle rahatsızlıklarda. Açıkçası ben çok kullanan birisi değilim. Böyle ıhlamur, adaçayı dışında papatya çayı, rezene kullanmıştım bir ara. Bebeklerim küçükken. Şimdiki büyük bebeklerim küçükken kullanmıştım. Onun dışında bitkisel bir şey kullanmadım. Öyle bakalım aktardan bir tadına bakacağım nasıl. Umarım iyi gelir. Enerji verir ama genellikle e, ilkbahara çıkarken böyle sonbaharda muhakkak böyle oluyor zaten. Tiroid hastaları bilir. Sesim iyice çatallaşıyor ve Mart ayından beri de kontrollerimi de yaptırmıyorum aslında. Mart'ta kontrolüm vardı. Gitmem gerekiyordu. Böyle bir yıl oldu yaklaşık. Şu aylarda ya Aralık'ta yaptırmıştım en son kontrolümü. Yanlış hatırlamıyorsam. Aynı doz ilaçlarımı kullanıp duruyorum. Bakalım ne olacak. Ama bugün daha iyiyim. Önceki güne göre. Evet arkadaşlar.
Görüntülerimi de şimdi birazdan editleyeceğim. Onları da böyle kısa kısa yapmaya çalışacağım. Keserek. Kısa sürsün diye. Süt de içtim, uykumu da getirir ama. <laughs> Bugün vlogumuzu kapatalım. Bir başka gün tekrar bir arada olmak üzere. Tekrar kucak dolusu sevgiler gönderiyorum hepinize. Kendinize iyi bakın. Maske, mesafe, hijyen lütfen dikkat edin. Zira çok zor günlerden geçiyoruz. Geçirmeyen kalmayacak bu korona. Herkese gelecek ama Rabbim en uygun zamanda en hayırlısını dilesin hakkımızda. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Ben burada olacağım. Bekliyorum efendim.